Kafasında sarık var diye aldanmayın. Hamaney'in kafasında sarık var diye aldanmayın. Kafasında sarık var, üzerinde cübbe var diye aldanmayın. Hümeyni öyle. Hümeyni denen adam, kitapta yazıyor bu, kaynağı da var. Her sabah namazında, onlarda da kunut var. Her sabah namazında yaptığı kunutta, ey Allah, Kureyş'in iki tağutu Ebu Bekir ve Ömer'e lanet et demeden namazı bitirmez. Şimdi kimden bahsediyorsun? Hangi Müslümandan bahsediyorsun? Hangi sarıktan bahsediyorsun? Hindu'nun kafasında da sarık var, benden büyük. Puta tapıyor. Hangi sakaldan, sarıktan bahsediyorsun? Bu adamlar ibadetleri diye namaz kılıyor diyor. Adam bana diyor ki namaz kılıyor, niye böyle konuşuyorsun? Kıldığı namazda Ebu Bekir Ömer'e lanet ediyor. Böyle namaz mı olur? Bak hocam ne diyor? Adı Ömer diye nice çocukları öldürdüler diyor, öldürüyorlar diyor. İşte İran rejiminin, Haşdi Şabi'nin efendim yaptıkları. Binlerce kadının ırzına geçtiler. Bak ne diyor? Babasının gözünün önünde kızına tecavüz ediyor. Bunlar bunu ibadet vazife sayıyor. Aynı Yahudilerin Muharref Tevrat'ında efendim insanların işte karnını, hamilelerin karnını deşin, hayvanlarını yakın, ekinlerini yakın diye Allah'ın buyurmadığı haşa iftiraları Tevrat namına Yahudiler yaptığı gibi. Bunlar öyle bir mezhepçilik yapıyorlar ki hiçbir ehli sünnet, hiçbir Şia'nın efendim asla ne koyununa kış der, ne tavuğuna kış der, ne hanımına taarruz eder, ne kızına taarruz eder, ne vatanına taarruz eder. Hiç böyle bir derdi yok. Ama Şia, Yemen'de ne işi var İran'ın? Bahreyn'de ne işi var İran'ın? Irak'ta ne işi var? Suriye'de ne işi var? Bütün dünyayı mikser gibi böyle karıştırıyor. Amerika ve İsrail onun maşasıyla ehl-i sünnet Müslümanları boğazlatıyor. E şimdi Kur'an'ımıza eksik diyorlar. Hazreti Osman ayetleri Kur'an'dan çıkarttı diyorlar. Allah Kur'an'ı koruyacak ayetini reddediyorlar. Ondan sonra o yüz küsur bin, yüz on bin küsur sahabenin hepsine kafir diyorlar. Ayşe anamıza zina iftirası ediyorlar. Efendim burada bir Müslümanlık söz konusu değil. İsim bizi aldatmasın. İsimler bizi karıştırmasın.